Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün akşam Galatasaray Konyaspor karşılaşmasının ardından Oğuz Altay'la birlikteyiz. Oğuz abi hoş geldin.
Hoş bulduk Nergis, nasılsın?
İyiyim Oğuz abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Oğuz abi, dün Emre Akbaba sahneye çıktı. Galatasaray üç puan hanesine yazdırdı. E, ligde de ikinci sırada yoluna devam ediyor. Neler söylersin, nasıl buldun Galatasaray'ı?
Galatasaray'ı Galatasaray'ı iyi bulmadım. Galatasaray e, açıkçası bin dokuz yüz seksenli yılların futbolunu oynar gibiydi. Yani özellikle ilk yarıda e, rakibin de sahasına kapan ile hiçbir pozisyon üretemedi. E, bu durumda e, sadece kırk beşinci dakikada çekilen e, kaleyi bulan bir tane şut var. Onun dışında böyle kapanan takımlara karşı yapılması gereken futbolun e, gerekliliği olan hiçbir varyasyonu hayata geçiremedi. Bunda e, birçok sebep vardı. Bahane yoktu sadece. Fakat e, Galatasaray'ın böyle bir oyun oynama lüksü artık yok. Yani Galatasaray şampiyonluk yarışı içerisinde var. E, olur veya olamaz ama lig ikinci, ikinciliği ve Şampiyonlar Ligi'ne gitme konusu çok önemli. E, en azından ikinciliği ikinci olabilmek için, şampiyonluğu kaçırırsa ikinci olabilmek için e, bu futbol Galatasaray'a yetmez diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray gerçekten çok ağır oynuyor. E, bunu anlamak mümkün değil. Fakat Galatasaray kadrosu içerisinde gerçekten şu andaki performanslarıyla Galatasaray'ın formasının ağırlığını taşıyabilecek, e, daha doğrusu taşıyamayacak oyuncular var. İster bunun adı yorgunluk olsun, ister fiziksel yetersizlik olsun. E, Şener'in Galatasaray e, e, takımında e, oynaması e, söz konusu değil. E, geçen sene o kadar fazla asist yapmasına rağmen bu sezonki performansı iyi değil. Emre Akbaba gol atmasına rağmen, Galatasaray'a hayat öpücüğü vermesine rağmen Galatasaray'da hani o söylediğimiz on numara tarzında Galatasaray'a hayat verecek, Galatasaray'ı e, uçuracak bir oyuncu değil. E, Etebo'ya baktığınız zaman o da Galatasaray e, çapında bir oyuncu değil. Yani e, ilk on birden dört tane beş tane adamı Galatasaray'ın oyuncusu değil dediğiniz zaman geriye de çok fazla bir şey kalmıyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. E, Galatasaray aslında e, riskli bir oyun da tercih etmişti. Bunda rakibin oyun tarzının da etkisi vardı. Mesela Konyaspor biraz daha böyle altı üç bir gibi Kalabalık tutup onun önünde üçlü bir e, baraj ve onun önünde tek forvet gibi düşünürken Galatasaray'ı hataya zorlayıp kaptığı toplarla çok çabuk kontralarla çıkıp Galatasaray'a sürpriz bir gol atarsa oyunu daha da sıkıştırıp Galatasaray'ın risk aldığı dakikalarda İstanbul'dan puan veya puanlar almaya çalışacaktı ama mesela bunu da göz önüne alarak Galatasaray Donk ve Marcao ikilisiyle e, iki stoperini orta sahaya yakın tuttu. Daha e, rakip atak yaptığı zaman da Etebo'yu bunların arasına soktu. E, böylece de Galatasaray defansı üçlemek istediği zamanlarda Etebo'yu üçüncü bir stoper gibi kullanmayı düşündü. Kenar bekleri olan e, Şener ve Ömer Bayram'ı da e, daha çok kanat oyuncuları gibi sürekli rakip alana gönderdi ama kanat varyasyonları, kanat, kanat akı, akınları e, üretkenliğe dönüşmedi. Dönüşemedi. E, onun için Galatasaray e, bu maçta pozisyon da üretemedi ve gerçekten çok sıkıcı bir futbol oynadı. Şimdi bir görüş var. Yıllardır bu empoze edildi Türk spor severlerine. Dediler ki işte ligin son beş haftası iyi futbol oynamaya gerek yok. üç puan aldın mı yeterlidir gözüyle bakılır. Evet, üç puan alırsan yeterlidir çünkü iddian devam eder. Ama Galatasaray camiası bu futbolu kabul etmez. Galatasaray camiasını bu futbol kesmez. Çünkü Galatasaray taraftarı maç seyrettiği zaman her zaman rakibi baskılayan, atak oynayan, rakibi sıkıştıran, e, pozisyonlar bulan e, takıma yıllar yılı alışmış. Buna da Galatasaray'ı Fatih Terim alıştırmış açıkçası büyük e, oranda. E şimdi bütün bu kendi koymuş olduğunuz kurallardan uzaklaşmış olduğunuz zaman futbol anlamında e, o zaman ortaya çok tatsız, tuzsuz bir e, Galatasaray çıkıyor. Açıkçası dün e, çok keyifsizdi. Dediğim gibi ağır çekim ve bin dokuz yüz seksenli yılların futbolu gibi bir futbol vardı. Ama Galatasaray gerçekten camia olarak zor günlerden geçiyor. E, camia içerisinde başkanlık seçimleri, kulisler, dedikodular, bütün buna benzer e, birçok şey, e, Fatih Terim'le ilgili olan bazı belirsizlikler, e, işte e, bu anlamda Galatasaray takımı bundan olumsuz olarak etkilenmiş. Kim etkilenmemiş derse de doğruyu söylemez. Ha, Fatih Terim maçtan sonra e, yaptığı açıklamalarda biraz dik duruyor, durmaya çalışıyor. Çünkü takımın lideri. Ama e, belli.
Evet.
Yani o da bir insan. Etkilenmesi de doğaldır. Onun için Galatasaray, e, Galatasaray'ı iyi bulmadım. E, ama e, hep bugüne kadar geldiğimiz zaman bütün sezon çifte standartlardan, adaletsizliklerden bahsettim. E, bunları çok objektif bir kişi olmama rağmen gördüklerimi Gerektiği zaman rakiplerimizin de olumlu tarafından da bahsettim ama mesela hiçbir futbol kuralında, hiçbir futbola ait vicdanda Yedlin'in pozisyonunda Yedlin'e sezonu kapattıracak, ayak bileğini neredeyse kıracak, bağlarının kopmasına sebep olacak o faul pozisyonunda, pena, e, kırmızı kart pozisyonunda bırakın kartları, faul bile verilmemiş olması bu sezonun özetidir Galatasaray açısından. Onun için e, burada Suat Arslanboğa ve Ali Palabıyık'ı da çok tebrik ederim. E, kendi vazife olarak gördükleri konuyu hayata geçirip Galatasaray'ı sağ kanatsız bıraktılar. Onun için Galatasaray bu sezon şampiyon olsa da, lig ikincisi olsa da veya her ne olacaksa da önümüzdeki sezonun yapılanmasını yapabilecek çalışmaları yapabiliyor olması lazım. Ama şimdi önde bir süreç var. Başkanlık yarışı var.
Evet.
Ama seçimin olup olmayacağı belli değil. Fatih Terim'in mukavelesi bitiyor. E, mukavele bittiği zaman yeni yönetim gelip kendisiyle çalışıp e, yeni bir planlama içerisine girmesi söz konusu veya çalışmama düşüncesini ortaya koyması gerekiyor.
İyi.
Ama yeni yönetim gelmediği için Fatih Durum, Fatih Terim'in durumu belirsiz oluyor. E, eğer bu süreç Eylül-Ekim'e kayacaksa seçim süreci, e, bu durumda Mustafa Cengiz'in, başkanımızın bu süreci devam ettirmesi gerekiyor. E, Mustafa Cengiz bu durumda hangi e, haklarla e, Fatih Terim'le yeniden bir mukavele yapacak veya yapmayacak? Bunların hepsini Galatasaraylılar düşünüyor. Fatih Hoca da düşünüyor. Mustafa Cengiz de düşünüyor. Herkes düşünüyor. E bu kadar çok düşüncenin içerisinde zaten mutluluk ve başarı gelmesi söz konusu değil ki. Onun için Galatasaray sıkıntılı Nergis.
Evet. Evet. Sıkıntılı şimdi e, maç sonrası Fatih Hoca'nın söylemiş olduğu sözlerde de hani biraz e, iç, kırgınım, içten kırgınım demek istedi. Şimdi burada sözleriyle Sayın Başkan Mustafa Cengiz'i mi işaret etti acaba?
Ya tabii Mustafa Cengiz'e de işaret ediyor. Ee, camia içerisinde konuşulan bir sürü konu var. Onlara işaret ediyor. Yani kendisi ısrarla şunu söylüyor. Bir dikkat etsenize Nergis. Ben elli yıldır Galatasaray'da öyle şeyler yaptım ki Galatasaray için diyor. Bunları hep başarılarla süsledim diyor. Bir de örneği olmayan başarılar bunlar diyor.
Hı hı.
Şimdi diyor bu sezon diyor ilk fırsatta diyor benim bu şekilde eleştiriliyor olmam e, dan dolayı kırgınım diyor.
Evet.
Yani eleştirinin de ötesinde. Yani e, evet kırgınlıkları var ama futbolunda böyle var. Ben şahsen hani e, ahde vefası çok bir insanım. Günlük hayatta da böyleyim. E, Geçen sene Başakşehir şampiyon olmuş. Ondan önceki sene Galatasaray olmuş. Ondan önceki sene de Galatasaray olmuş. Yani Galatasaray'ın kredisi şampiyon olamama konusunda bu sene var. Bir takım her sene şampiyon olmaz. Liverpool kaç sene bekledi ya şampiyon olmak için? Liverpool bu yani. Dünya çapında bir takım. E Galatasaray bu sene şampiyon olmazsa dünyanın sonu gelmez ve bu kadar büyük değerler de e, bu kadar yıpratılmamalı. Veya zamanlama açısından da çok doğru olmadığını düşünüyorum. Yani e, sezon sonu beklenebilirdi birçok konuyu aile içinde halletmek için. Onun için Fatih Terim'in kırgınlıkları vardır. Taraftar görüş bildirme konusunda kendine göre haklılık tarafları vardır. Zaten günün birinde herkes oturur bir çay içer. E, o konuda e, herkes bir anlaşma yoluna girer. Ama ben burada şu hatalıdır, bu hatalıdır anlamında bir söz söylemek yerine e, Galatasaray'da e, aile içi konuların aile içinde kalması taraftarıyım. Herhalde Fatih Terim de bundan çok e, üzgün. Çünkü Galatasaray camiasında hiçbir iyilik cezasız kalmıyor.
Hı hı. Peki e, Oğuz abi şunu sormak istiyorum. Şimdi tabii ki sen hani bu suçludur demek istemiyorsun ama e, aylarda yani şimdi Galatasaray tabii puan farkı açıldı. Tabii ki şampiyon olamaz diye bir durum yok. Her şey son haftalarda tersine dönebilir. Yani sonuçta bu futbol bilmiyoruz ama biraz uzaklaştı şampiyondan diyeyim. E, bu uzak şimdi son aylarda e, Sayın Mustafa Cengiz biliyorsun çok e, her gün farklı bir yerde konuştu. Belki haklarını savunmaya çalıştı. Belki bazen yanlış şekilde ifade etti. Daha sonrasında işte çıkan haberler vesaire. E, bunlar et, bunlar mı etkili oldu e, oyuncular Fatih Terim üzerinde, Florya üzerinde en azından?
Şimdi şunu çok net söyleyeyim. Galatasaray'da sadece Mustafa Cengiz özelinde söylemiyorum başkanımızla ilgili. Başkanlar e, elbette ki kulübün birçok her konusunu yönetirler ama futbolla ilgili en çok ilgi gören, en çok geliri aldığınız bölümle ilgili baktığınız zaman oranın sorunlarını çözmek için e, mücadele verirler. Ama yaptığınız söylemler, hayata geçirdiğiniz eylemler eğer sizin teknik direktörünüzün ve oyuncularınızın moralini bozacak net şekilde devam ediyorsa burada oturup da düşünülmesi gereken konulardan bir tanesi budur. Yoksa e, hiç kimseye bir bahane vermeye gerek yok. Evet, futboldur, şampiyon olamazsın. İyi olamazsın. Yeri gelir dersin ki kardeşim bu düzelecek mi? Bir süre verirsin. Düzelir veya düzelmez. Düzelmediği zaman gereğini yaparsın. Bak bunlar futbolda var. Ama ben e, Galatasaray'da bu yapılan açıklamaların rakiplerle, rakiplerle olan mücadelelerde e, federasyonla, hakem kurullarıyla ve medyayla olan mücadelelerde Galatasaray'ın e, çok yıprandığını, e, temsil konusunda büyük sıkıntılar yaşandığını, Fatih Terim'in de bundan çok etkilendiğini, taraftarı gibi. Taraftar da çok etkileniyor çünkü olumsuz yönde görüyorum. E, onun için e, Galatasaray'ın gerçekten bu senenin özelinde sonuç ne olursa olsun Galatasaray'ın mutlaka yeniden yapılanması gerekiyor. Buna futbolcular, futbolcular özelinde de gerekiyor. Galatasaray'ın hep söyledim, daha aç, daha başarıya ihtiyacı olan, para kazanma ihtiyacı olan, kendini göstermeye ihtiyacı olan, kendini gösterdikten sonra Avrupa idealleri olan genç e, oyunculara ihtiyacı var. Yani siz bu işi Falcao'yla, Babel'le, bu tür oyuncularla götürmeye kalktığınız zaman e, çok başarılı olmanız söz konusu değil. Çünkü yeterince başarıya doymuş, yeterince başarıyı yakalamış, tahmin edilemez bir banka hesabına sahip insanlardan bahsediyoruz. Kaliteliler mi? Evet. Şöhretliler mi? Evet. Ama bu oyuncular Galatasaray'a faydalı olmadı, olamayacak. Galatasaray artık belki bir Leipzig örneği gibi, belki Ajax gibi bir model oluşturmak zorunda. Bunu kim yapar şu anda en iyi? Bunu Fatih Terim yapar. Çünkü Fatih Terim'i eğer rahat bırakırsanız, daha doğrusu ona de, köstek olmaktan çok destek olursanız, onun futbolla birebir Florya'yla ilişkisini, kendisini odaklayabileceği ortamı yaratabilirseniz, bu sadece şimdiki başkan için geçerli değil. Bundan öncekiler ve bundan sonrakiler için de geçerli. Fatih Terim'in bu işi becermeme şansı yok. Çünkü şu anda en büyük tecrübe, futbolla ilgili yatıp kalkan Türkiye futbol tarihindeki en büyük tecrübe ve tecrübe o kadar pahalı bir şeydir ki bunu parayla satın alamazsınız.
Evet.
Bakın bir örnek vereyim. Van Gogh bir resim e, ne diyeyim e, tablosunu satışa çıkarmış. Adamın bir tanesi sormuş. Bu hemen iki dakikada yapmış ama. Bu fiyatını sormuş. on milyon dolar demiş. Ne demiş ya on milyon dolar? beş dakikada yaptın, iki dakikada yaptın şey demiş. on milyon dolar olabilir mi demiş. beş dakika mı demiş. Artı elli yıl demiş.
Ya.
Yani şimdi sen aynı şeyi Fatih Terim için söyleyebilirsin. Fatih Terim'i e, beğenir beğenmezsiniz. Ama bugün benim söylediğim gibi oynattığı futbolu da beğenmeyebilirsiniz. Ben çok rahatsızım. Galatasaray bu değil çünkü. Hoca da rahatsız. Onu da tahmin ediyorum. Ama e, tecrübeyi asla, asla yadsıyamazsınız. Onun için tecrübeye değer verme, vermek lazım. Tecrübesini ortaya koyacak imkan yaratmak lazım.
Peki sevgili Oğuz abicim, çok çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık güzel yorumların için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, inşallah ligin sonunda şampiyon olabiliriz. Ama ben şampiyonluk şansının Galatasaray'ın e, fazla olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'la maçımız olmasına rağmen bunu bana söyleten de dün akşam gördüğüm futbol. Ama bir hafta öncesine gittiğim zaman da iyi bir Galatasaray. Yani istikrarsızlıklar var.
Her hafta farklı.
Ben, evet, fakat her şeye rağmen bu Galatasaray mesela Gençler Birliği önümüzdeki maçta Gençler Birliği maçını kazandığı zaman Beşiktaş maçına çıkacak.
Evet.
E Beşiktaş'ı yendiğin zaman o sırada Beşiktaş bir puan kaybı yaşar mı? Yaşamaz mı? Bunları şu anda kestiremiyoruz. Ama Galatasaray'ın şampiyonu şansı zayıf olması büyük ihtimalle lig ikinciliğini kovalayacaktır. E, bakıp göreceğiz yani.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili Oğuz abi.
Ben ben teşekkür ediyorum Nergis.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Oğuz Altay'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.